Allah'tan Murat görmüş dedim. Almış evine götürüyor. Nisan, senin hatalarını hep başkaları mı düzeltecek? Ha? Bir kere ya. Hayatımda bir kere güveneyim dedim. Şu başıma gelene bak. Karakoldayız.
Sinancığım, birazdan çıkabiliriz. Her şey yolunda, merak etme, ben halledeceğim.
Özge, gerçekten teşekkür ederim ya. Yani sağ ol bir tanesi.
Merhaba. Ee, ben Nisan, Sinan'ın hastaneden arkadaşıyım.
Merhaba, ben de Özge. Yeni avukatı, eski dostu diyelim.